Didim'den herkese merhaba. Efeler Mahallesi'nin en yerleşik, nezih ve elit bir mevkisindeyiz. Bugün beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu, havuzlu otoparklı, kamelyalı lüks bir villadayız. Villamızın havuzu kırk dokuz metrekare. Villamız dört artı bir, ayrı mutfaklı ve full eşyalıdır. Her iki yatak odasında da ebeveyn banyosu var ve balkonu da çok şık. Bu evin hem dış cephesi çok şık ve lüks, akşam ve sabah olmak üzere, hem de evin içi çok ferah ve çok kullanışlı. Villamızın giriş kısmına hoş geldiniz. Bizi çok geniş ve şık bir hol karşılıyor. Bu bölümde on yedi metrekare çok geniş, şık bir ayrı mutfağımız. Bu bölümde bir buçuk kanat kapısı, otuz beş metrekare genişlikte bir salonumuz, yatak odamız ve yatak odamızda ebeveyn banyomuz ve giyinme odamız toplamda yirmi metrekare.
Evimizin giriş katındaki şıklık bu katta da devam ediyor. Bizi çok güzel bir sarkıt avize karşılıyor. Hemen bu bölümde de yüz seksene yüz yirmi granit seramik çok hoş bir dekor olmuş. Ben çok beğendim. Hemen bu bölümde on yedi metrekare bir yatak odası. Bu bölümde yirmi sekiz metrekare ebeveyn banyolu yatak odası ve dokuz metrekarede bir balkonu var. Hemen o bölümde de on altı metrekare bir yatak odası mevcut ve ortak kullanım banyomuzu da göreceğiz şimdi.
Villamızın fiyatı yirmi sekiz milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Elimizde çok farklı fiyat aralığında yerlerimiz de mevcut. Ee, ziyaretimize gelirseniz bir çay kahve içerken siz, biz size ev sahibi yaparız. Hoşça kalın.